Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber tahvil konusunu işleyeceğiz. Tahvilin özelliklerinden bahsedeceğiz. Soruda tahvil geldiği zaman bunu nasıl muhasebeleştireceğimizden bahsedeceğiz. Özel tahvil mi, kamu tahvili mi, bunları hangi hesaplarda inceleriz? Bu konulara sizlerle beraber değineceğiz. Şimdi ilk önce bir tahvilin tanımına bakalım. Tahvil dediğimizde aklımıza ne gelecek? Arkadaşlar tahvil dediğimizde aklımıza ilk gelecek kısım şu olacak. İşletmeler zaman zaman fon ihtiyacı duyarlar. Yani paraya, nakit paraya ihtiyaçları olur ve bunları da bir şekilde fon kaynaklarıyla karşılamak zorunda kalırlar. Bunlardan bir tanesi de tahvildir. O zaman biz diyoruz ki burada işletmelerin para bulmak amacıyla çıkartmış oldukları değerli kağıtlara, borç senetlerine ne diyoruz biz? Tahvil diyoruz. İşletmelerin fon kaynağı ya da borç bulmak için çıkartmış oldukları nelerdir arkadaşlar? Borç senetleri diyebiliriz. Menkul kıymetlerdir diyebiliriz. Çıkartmış oldukları kıymetlerdir. Bu kıymetlerin özellikleri var tabii ki. Tahvili çıkarttıktan sonra bunu arkadaşlar ya çıkarttıkları gün, yani ihraç ettikleri gün satışa sunulur ya da bir iki ay geçtikten sonra satışa sunulur. Zaten sorumuzda bunun arasındaki farkı göreceğiz. İki tane soru hazırladım. Çıkarıldığı gün satılırsa nasıl kayıt alınır? Çıkarılmadığı gün, yani çıkarıldığı günden daha sonraki ileri tarihte satıldığı zaman nasıl bir şekilde muhasebe kayıtlarını alırız? Biz bunu görmüş olacağız vermiş olduğum örneklerde. Ne dedik? Fon kaynağı bulmak için, borç bulmak için işletmelerin çıkartmış oldukları menkul kıymetlerdir. Peki bu tahvillerden nasıl biz anlarız? Yani bu tahviller nasıl piyasada işlerlik sağlarlar? İşletme bu tahvili çıkardı. Başka bir işletme de geldi, tahvili satın aldı. Ne yapıyor? İşletmeye neyse tutarı, değil mi? Alış değeri neyse İşletmeye o şekilde ana parasını veriyor. Aslında o tahvili bir bakıma satın alıyor. Diğer tarafta ne yapıyor? Bu tahvili nakde çevirmiş oluyor. Kendi fon ihtiyacını karşılamak için. Tahvili satın alan kişi ne kazanır bu konuda? Tahvili satın alan kişinin kazanacağı en güzel kar arkadaşlar, yani elde edeceği kar dediğim elde edeceği lehine olan gelir nedir? Faizdir. Faiz alır. Neyden? Satın almış olduğu tahviller üzerinden. Artık anlaşmalarında ne kadarlık, yüzde kaçlık faiz işler o şekilde alan ve satan arasındaki bir durum söz konusudur. Faizi aldı. Peki nasıl çıkarılır bu tahviller? Vadeyle çıkarılır değil mi? Bir de vade kısmı var tabii ki tahvillerde. Vadeli olurlar. Bu vadeye göre zaten faiz işler. Vade sonunda anlaşmaya göre hiç fark etmez. İster aylık faiz kazanırlar, isterse vade sonunda ne yaparlar? Satın alan işletme faizini nereden alır? Bu satan işletmeden faizini alır. Vade sonunda da ne yapacaktır arkadaşlar? Tahvili geri verecektir. Yani 3 aylık, 5 aylık, 1 sene hiç fark etmez. Tahvili geri verecektir. Tahvili geri verirken de ne yapacak? Ana parayı tahvil çıkaran işletmeden geri alacaktır. O zaman vade sonunda da ne alınıyor diyoruz biz buraya? Şuraya hemen yazalım. Ana para. Ana para arkadaşlar. Diğer bir önemli kısım ise nedir? Alış bedeli ile muhasebeleştirilirler. Hemen şuraya da yazalım. Tahviller alış bedeli ile muhasebeleştirilirler. Alış bedeli ile muhasebeleştiriliyor. Tahvili biz iki tane hesapta takip ederiz. Bunlar 11'li hesap grubunda yer alan, menkul kıymetler grubunda yer alan hesaplarımızdır. Peki bu hesaplarımız nelerdir ve özellikleri nedir? İki tane hesap dedik. Birincisi arkadaşlar 111 dediğimiz özel kesim tahvil senet ve bonoları olarak geçer. 111 özel kesim. Diğeri ise arkadaşlar 112 kamu kesimi.
112 kamu kesim. Bir tanesini özel şirketler çıkartıyor. Diğerinde ise arkadaşlar kamu kuruluşları tarafından çıkarılan senet ve bonolar olarak karşımıza çıkıyor. Yani biz hesaplarımızı alırken bunu özel kesimse 111 ile muhasebeleştiriyoruz. Kamu kesimi ise devlete bağlı bir kuruluş tarafından çıkarılmışsa ne yapıyoruz arkadaşlar? 112 kamu kesimi tahvilinde biz bu tutarı muhasebeleştiriyoruz. Şimdi hemen gelelim. Örneklerimize bakalım. Nasıl muhasebe kayıtlarını alıyoruz tahvili? Nasıl muhasebe kayıtlarını alıyoruz? Birinci sorumuzda diyor ki işletme 1 Kasım 2020 tarihinde 3 ay vadeli nominal değeri 500 TL olan 120 adet tahvili çıkarıldığı gün, altını çiziyorum, çıkarıldığı gün arkadaşlar. Hemen şurayı kırmızı kalemle çizelim. Çıkarıldığı gün. Yani 1 Kasım mı? 1 Kasım. 1 Kasım'da çıkarılmış, çıkarıldığı günde satışı gerçekleştiriliyor. O zaman buradaki mantık ne olacak? Çıkarıldığı gün ben bunu kayda alacağım. Nasıl alacağım göreceğiz şimdi. Faiz oranı demiştik. Faiz oranımız da neymiş? %30'muş. %30'u hesaplayacağız. Ödemeyi nasıl yapmış şirket, alıcı şirket? Çek cüre ederek yapmış. Muhasebe kayıtlarını hemen yapalım. Şimdi muhasebe kayıtlarını yaparken ilk ne yapacağım ben? Alım kaydımı yapacağım. Nasıl yapıyorum? 1 Kasım'da mı çıkarılmış? Ben 1 Kasım'da çıkarıldığı zaman gidip bu tahvilleri almışım. O zaman 1-11-2020 tarihini attım. Benim burada alışta yapacağım ilk işlem nedir? Tahvilin alış bedellerini hesaplamak. Nominal değeri neymiş? 500 TL. Kaç adet satın almışım? 120 adet satın almışım. 500 çarpı 120 dediğimde 60.000 TL para vermişim ana para olarak. Ne yapmışım? Tahvilleri satın almışım. Arkadaşlar bizim bu sorumuz şu şekilde yazayım ben. Kamu kesimi tahvili olsun. Yani bir kamu kuruluşu tarafından çıkarılmış olsun. Ona göre hesabımızı kullanalım. Hangi hesabı kullanacağım? Tabii ki 112 kamu kesim tahvil ve senet bono olarak karşıma çıkacak. O zaman ne yapıyorum? Borcu alıyorum. 112 kamu kesim tahvil Bono ve senet hesabı arkadaşlar. Ne kadardı? 60.000. Aktifime ben 60.000 TL'lik tahvilimi kaydettim. Karşılığında ne yapmışım? Çek ciro etmişim. Yani elimdeki çeki ne yapmışım? Karşı tarafa vermişim. O zaman 101 alınan çekler hesabında ne yaptım? Karşılığında 60.000 TL olarak alacaklandırdım. Bu benim alım kaydımdır. İşlemim bitti mi? Bitmedi. 31.12'de ne yapacak arkadaşlar bu? Faiz tahakkuk edecek değil mi? O zaman ikinci kaydımı da geliyorum 31.12'de atıyorum. 31.12.2020 ne demiştik? Alıcısına faiz kazandırır. Nasıl hesaplayacağım? Ne kadarmış? %30. Hemen geliyorum şuraya formülümü yazayım. Ben faizi nasıl hesaplamam gerekiyor? Ne kadar arkadaşlar? 3 aylık mı? Evet 3 aylık. Peki Kasım'da mı çıkarılmış? Kasım'da mı almışım? Aynen öyle. O zaman aralığa kadar ne kadar var? 2 ay var. Yani Kasım Aralık. Bir ay artık Ocak için. O beni şu an için ilgilendirmiyor. Çünkü benim için önemli olan 31.12'deki vadesidir. Ne kadarmış? 60.000 TL. Ana para 60.000 çarpı faizi ne kadar? %30 çarpı 2 ay bölü 1200'e bölüyorum arkadaşlar aylık tutarı hesaplamak için. Ben burada 2 ay yazdığıma göre 2 aylık faiz tutarını hesaplayacağım. O zaman hemen 60.000 çarpı 30 çarpı 2 bölü 1200. Ne kadarmış 2 aylık işleyen faiz? 3000 TL. O zaman geliyorum. Faiz tahakkuk etmiş. Faizi henüz tahsil etmemişim. O zaman ne yapıyorum? Tahakkuk kaydını hemen atmam gerekiyor. 181. Gelir tahakkukları hesabını çalıştırıyorum. Tahakkukları hesabını çalıştırdım. Ne kadar? 3000 TL. Peki bu benim ne gelirim? Faiz gelirim. O zaman 642 faiz gelirleri hesabını da ne yapıyorum? Alacaklandırıyorum. Arkadaşlar tahvil önemli bir konudur. Özellikle SGS'de çokça karşınıza çıkar. KPSS A sınavlarında çokça karşınıza çıkacaktır. Yeterlilik sınavlarında monografide vazgeçilmez sorulardan bir tanesidir. Faiz kaydı, tahvil alım satım işlemlerini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bu videoyu da iyice izlediğinizde ana hatlarıyla zaten anlatıyorum. Bu ana hatlarını iyi kavradığınızda sorular her zaman bu ana hatlarıyla karşınıza gelir. Sadece sorularda hikayeleştirme kısmı olur.
Temel bilgiyi bildiğinizde soruyu rahatlıkla cevaplayacağınıza eminim. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ne diyor? İşletme. Dikkat edeceğimiz husus. Soruları çözerken mutlaka dikkat edeceğiniz anahtar kelimelerin altını çizmenizi tavsiye ediyorum. Diyor ki işletme 1 Mart. Ne zaman çıkarmış? 1 Mart. 2020 tarihinde nominal değeri 800 TL olan 100 adet özel kesim tahvili ihraç etmiş. Tahviller ne zaman alınmış arkadaşlar? 1 Mayıs'ta satın alınmış. İhraç eden firma 1 Mart'ta ihraç ediyor ama ben alıcı firma olarak ne zaman satın alıyorum bunu? 1 Mayıs'ta satın alıyorum. Demek ki arada kaç ay geçmiş arkadaşlar? Mart, Nisan 2 ayımız geçmiş. O zaman 2 ayda bir işleyen faiz olacak değil mi üzerine? İşleyen bu faizi tahvil hesabında mı takip edeceğim yoksa farklı bir hesapta mı takip edeceğim? Şimdi göreceğiz. Hemen bakalım. Hangi tarihte ben bunları almışım? 1 Mayıs'ta arkadaşlar satın almışım değil mi? Mart'ta çıkış işlemi yapılmış. Tahvilin değeri ne kadar? Hemen bakalım. Nominal değeri 800 olan tahvillerden 100 adet almışım. Yani 80 bin. 80 bin hemen geliyorum. Özel kesim mi? Özel kesim. O zaman 111. Özel kesim tahvil ve bono senedi hesabını çalıştırdım. Ne kadar? 80 bin arkadaşlar. 80 bin ne yapıyorum? İhraç etmiş firma. Nominal değeri 80 bin tahvillerin. Fakat ben 80 bin vermemişim değil mi? Ne kadar vermişim? 100 bin. 100 binin de bankadan çıktığını düşünelim. 102 bankalar hesabı. Arada ne kadar fark var? 20 bin. Bu 20 bin benim için tahvile işlemiş faizdir. İşlemiş faizleri arkadaşlar 136 diğer çeşitli alacaklar hesabında takip ediyor olacağım ben. Yani bunu tahsil ettiğimde artık 136'yı alacaklandırıp kapatıyor olmam gerekiyor. Evet, tahvil konumuz bu şekilde. Diyoruz ki biz şöyle bir özet geçersek, tahvil işletmelerin fon kaynakları oluşturmak ve borç bulmak için çıkartmış olduğu menkul kıymetlerdir, senetlerdir, borç senetleridir. Nasıl tanımlarsanız.
Alıcısına ne kazandırır? Faiz kazandırır. Vadeli çıkarılır ve sonunda arkadaşlar vade sonunda ana parayla olarak geri ödenir. Peki ne için nasıl kayda alınır? Alış bedeliyle kayda alınır. İki tane tahvil hesabımız vardır. Özel kesim kuruluşlarının çıkardığı 111, kamu kuruluşlarının çıkardığı 112 kamu kesimi olarak karşımıza çıkar. İki tane örnek olarak ben ne yaptım bunu sizlere anlatmaya çalıştım. Kamu kesimi çıkarıyorsa 112'de muhasebeleştiriyordum. Neyle? Alış bedeliyle muhasebeleştiriyorum arkadaşlar. Aynı çıkarıldığı tarihte alınıyorsa herhangi bir işlemiş faizi olmuyordu. Direkt ben bunu tahvil hesabında muhasebeleştiriyordum. Peki 31.12'de ne yapıyordum? Kaç ay geçtiyse değil mi, o vadeyi hesaplayarak bir faiz tahakkuku hesabı oluşturuyordum. İkinci örnekte ise arkadaşlar, ikinci örnekte de ne demiştim? İhraç edilmiş tarihiyle satın alınan tarih arası farklıysa o aradaki vade olarak da ne yapar? Faiz işler. Bu işleyen faizi de arkadaşlar ben tahvil hesabında değil 136 diğer çeşitli alacaklar hesabında takip ediyor olmam gerekiyor. Evet, bu videomuzda sizlere tahvil konusunu anlatmaya çalıştım. Umuyorum faydalı bir video olmuştur. Sınavlarınıza katkı sağlar ümidiyle şimdilik hoşça kalın diyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.